Amerikan İç Savaşı Bölüm 1. Kıvılcımın çakılması. Yüzyılın ortaları. Amerika Birleşik Devletleri henüz genç sayılabilecek bir ülke. Ama içinde huzurdan çok gerilim birikmiş durumda. Kuzey ve Güney eyaletleri arasındaki ekonomik, kültürel ve en önemlisi ahlaki farklılıklar artık gizlenemez hale gelmişti. Bir tarafta sanayi devriminin çarklarıyla dönen kuzey, diğer tarafta pamuk tarlalarının beyaz çiçekleri arasında köle emeğine dayalı tarım ekonomisiyle yaşayan güney ve bu iki tarafın arasındaki çizgi yıllar boyunca giderek kalınlaşmıştı. Kölelik meselesi. Kuzey eyaletlerinde kölelik büyük ölçüde ortadan kalkmıştı. Sanayiye dayalı ekonomi ücretli iş gücüyle çalışıyordu ve köleliğin hem ahlaki hem de ekonomik açıdan yanlış olduğuna inanılıyordu. Güney eyaletleri ise özellikle pamuk üretimi sayesinde büyük servetler kazanıyordu. Bu servetin kaynağı ise tamamen köle emeğiydi. Güneyli bir plantasyon sahibi için köleler hem tarla işçisi hem de ciddi bir yatırım aracıydı. Hatta bazıları öyle ileri gidiyordu ki köleleri aileden biri gibi gördüğünü iddia ediyordu. Tabii bu aile tanımının içinde kölelerin kendi rızalarının pek yer almadığını söylemeye gerek yok. Kölelik tartışması politik arenada da sürekli kavga sebebiydi. 1820'deki Missouri Uzlaşması köleliğin yeni eyaletlerde nasıl uygulanacağına dair geçici bir çözüm getirmişti. Ancak bu uzlaşma sorunu kökten çözmekten çok üzerini ince bir örtüyle kapatmak gibiydi. Batıya doğru genişleme ve gerginlik. 1840'larda Amerika'nın gözü batıya çevrilmişti. Altın, verimli topraklar ve yeni fırsatlar. Batıya göç, Manifest Destiny yani kaderin cilası olarak görülen bir ideolojiyle destekleniyordu. Ama her yeni toprak beraberinde şu soruyu getiriyordu. Burası kölelik yanlısı mı olacak yoksa karşıtı mı? 1846-1848 arasındaki Meksika-Amerika Savaşı sonrası alınan devasa topraklar bu soruyu daha da yakıcı hale getirdi. Kansas-Nebraska Yasası 1854 yeni bölgelerde köleliğin halk oylamasıyla belirlenmesini öngörüyordu. Kağıt üzerinde demokratik bir çözüm gibi görünse de pratikte Kansas'ta tam anlamıyla bir iç savaş provası yaşandı. Kanlı Kansas diye anılan bu dönemde kölelik yanlıları ve karşıtları birbirini sokak ortasında vuruyordu.
Hatta bazıları diyor ki Kansas'ta kavga o kadar hararetliydi ki bir kasabada kölelik yanlısı bir grup ile karşıt grup aynı gün düğün yapmak isteyince kilise en iyisi siz ikiniz de gelmeyin diye kapılarını kilitlemiş.
Abraham Lincoln sahneye çıkıyor.
1850'lerin sonunda siyasette yeni bir figür öne çıktı. Abraham Lincoln. Köleliğin yayılmasına karşı net bir duruş sergileyen Lincoln, 1860 başkanlık seçimlerinde Cumhuriyetçi Parti'nin adayı oldu. Güney eyaletleri için bu adeta bir felaket senaryosuydu. Onlara göre Lincoln seçilirse kölelik tamamen yasaklanacak ve ekonomik düzenleri çökecekti. Lincoln aslında köleliğin olduğu yerde hemen kaldırılması taraftarı değildi. Daha çok onun yayılmasını engellemek istiyordu. Ama güneyde kimse buna inanmıyordu. Onlara göre bu köleliğin yavaş ama kesin ölüm fermanıydı. Seçim ve ayrılık. Kasım 1860'ta Lincoln seçildi. Üstelik Güney eyaletlerinden tek bir oy bile almadan. Bu birlik içinde büyük bir kırılma yarattı. Güney Carolina Aralık 1860'ta birlikten ayrıldığını ilan etti. Onu Mississippi, Florida, Alabama, Georgia, Louisiana ve Texas takip etti. Şubat 1861'de bu 7 eyalet konfederasyonu kurdu ve başkan olarak Mississippi Senatörü Jefferson Davis seçildi. Hatta bazıları diyor ki konfederasyon başkenti olarak seçilen Montgomery, Alabama'daki ilk toplantıda delegeler masadaki yemeklerin Güney mutfağına uygun olmamasından daha çok şikayet etmiş. Görünüşe göre menü bile o günlerde siyasi bir mesele olabiliyordu. İlk kurşun Fort Sumter. Nisan 1861'e gelindiğinde gerilim artık barut fıçısına dönmüştü. Güney Carolina'nın Charleston limanında bulunan Fort Sumter hala birlik ordusunun elindeydi. Konfederasyon buranın teslim edilmesini istedi. Lincoln ise teslim etmeyi reddetti. 12 Nisan 1861 sabahı Konfederasyon topları ateş açtı. 34 saat süren bombardımanın ardından Fort Sumter düştü. Bu olay resmen Amerikan İç Savaşı'nın başlangıcı oldu. Lincoln hemen ardından 75 bin gönüllü asker çağrısında bulundu. Bu hamle sınırdaki 4 eyaleti Virginia, Arkansas, Tennessee ve Kuzey Carolina'da konfederasyona itti. Savaşın ilk günleri. Herkes savaşın kısa süreceğini sanıyordu. Kuzeyde 3 ayda biter diyenler vardı. Güney ise birkaç zaferle Lincoln pes eder diye düşünüyordu. Ama gerçekte bu savaş Amerika tarihinin en kanlı ve en uzun çatışmalarından biri olacaktı. Bu ilk günlerde her iki tarafta daha çok gösterişli üniformalar ve coşkulu marşlarla sahaya çıktı. Hatta Washington'daki bazı zengin aileler ilk büyük muharebe olan Bull Run'ı izlemek için piknik sepetleriyle cepheye gitmişti. Sonra top sesleri yaklaşınca anladılar ki bu piknik düşündükleri gibi huzurlu olmayacak.